Hiç hayal ettin mi? Güneş yavaşça batarken, ev genç seslerle dolu, sevdiğin insanların sıcaklığı elinin altında ve düşünüyorsun. İşte bu. Güvenli bir yaşlılık, kusursuz bir yuva. Ama ya sana, bir stoacının sakin gözleriyle bu hayalin hayatının en büyük hatası olabileceğini söylesem? Çünkü aradığın huzur, diyordu. Çoğu zaman bir maske, ruhunun, özgürlüğünün, benliğinin bedelini gizleyen bir tül. Ve bugün arkadaşlarım bu yolda yürüyeceğiz. Ayaklarımız toprağa sağlam, kalbimiz gerçeğe açık. Çünkü liman gibi görünen bazen zincir, sevgi gibi görünen bazen ağırlık. Düşün ki Mehmet amca var. Saçları kırlaşmış, elleri zamanın izleriyle dolu bir adam. Karısını soğuk bir sonbaharda kaybetti ve onunla birlikte günlerine anlam katan o paylaşılmış sessizliği de yalnız ev boş bir yankı gibiydi. Duvarlar anıları fısıldıyor, rüzgar yalnızlık getiriyordu. Sonra kızı Elif onu yanına, torunlarına çağırdığında bir ışık gördü, hayat gördü. Bavullar utangaç bir gülümsemeyle hazırlandı. Kalbi hızlı çarpıyordu. Sabahları çocukların koşturmasıyla uyanmayı, hikayelerle dolu öğle yemeklerini, yeniden ait olmayı hayal ediyordu. Çünkü stoacılık bize şunu öğretir diyordu. Doğal olanı ararız. Bağı, sevgiyi, içimizi ısıtan yakınlığı ve Mehmet amca bunu hissetti. Bir çağrı gibi, sanki evren zamanın ayırdığını birleştirmek için işbirliği yapıyordu. Başta her şey altındı. Çocuk sesleriyle uyanıyordu. Mutfakta sıcak ekmek kokusu, Elif gününü hazırlarken gülümsüyordu. Mehmet amca küçük Can'la oturup sabırla harfleri öğretiyordu. Geceleri balık tutma hikayeleri anlatıyor, çocukların gözleri parlıyordu. Kendini faydalı, canlı, daha büyük bir şeyin parçası hissediyordu. Stoacılar der ki diyordu, mutluluk görevini yerine getirmekten, erdemin eyleme dönüşmesinden gelir ve orada kahkahalar ve sarılmalar arasında Mehmet amca bunu bulduğuna inanıyordu. Yalnızlığa karşı bir sığınak, yenilenmiş bir amaç ama görmediği, henüz görmediği, yavaşça, sinsice büyüyen bir gölgeydi. Çünkü huzur diyordu, büyüleyici bir yanılsama ama uyarmaz ve kalp ısınırken, günler akarken başka bir tül oluşuyordu. Bu düşlenmiş yuvanın bedelini gösterecek bir tül. Huzur Mehmet amcayı sararken, kahkahalar ve ailenin tatlı gürültüsüyle günleri ısıtırken, yaşlılığın boşluğuna karşı güvenli bir liman yanılsaması sunarken başka bir parıltı sönüyordu. Yavaş, ağır, kaçınılmaz, sessiz bir yük. Çünkü stoacılık bize şunu öğretir diyordu. Huzur etrafımızdakilerden değil, içimizde kontrol ettiklerimizden gelir. Ve Mehmet amca fark etmeden ağırlığı hissetmeye başlamıştı. Onu çeken ellerden değil, artık ona ait olmayan zamandan. Çünkü sevgi diyordu. Zincir olabilir, rutin diyordu.
Esaret olabilir ve ışıkla başlayan şey yavaşça gölgeye dönüyordu. Hayat dolu günler renk değiştirdi. Mehmet amca güneşten önce uyanıyordu. Kahve artık bir keyif değil, görevdi. Eskiden neşe olan torunlar şimdi talepler getiriyordu. Dede, okula götür. Dede, oyuncağımı tamir et. Ve o, memnun etmek isteyen yorgun bir gülümsemeyle giderdi. Elif, işiyle meşgul, ona daha çok iş bırakıyordu. Yemek, temizlik, küçük Can'ın ödevleri ve Mehmet amca yapıyordu. Her şeyi yapıyordu. Çünkü sevgi diye düşünüyordu. Budur, vermektir, orada olmaktır. Ama stoacılar der ki, diyordu, sınırsız vermek kendini kaybetmektir. Durmaksızın yardım etmek kendini silmektir. Ve o hissetmeye başladı. Açıklayamadığı bir yorgunluk, huzur değil, bitkinlik olan bir sessizlik. Çünkü yük diyordu. Bağırmaz, fısıldar, görevin gölgesinde büyür. Geceleri ev sustuğunda Mehmet amca verandada otururdu. Yıldızlı gökyüzü ona bakarken anılar gelirdi. Çiçekler ektiği eski bahçe, yavaş müzikler çalan radyo, acele etmeden okuduğu kitaplar ve düşünürdü. Bu nereye gitti? Ben nereye gittim? Stoacılık der ki, diyordu. Değişmeyeni kabul et ama seninkini koru. Zamanını, benliğini. Ve orada günün gürültüsüyle gecenin sessizliği arasında gördü. Rutin onu tüketiyordu. Sevgi onu bağlıyordu. Kasıtlı değil, alışkanlıktan. Ve torunlar uyurken, Elif dinlenirken, Mehmet amca kimsenin fark etmediği bir ağırlık taşıyordu. Onu daha az yapan bir yük ve bu sessizlik ağırlaşırken, bunu hissederken başka bir adım oluşuyordu. Kendini kaybetmenin bedelini gösterecek bir adım. Sessiz yük, Mehmet amcanın omuzlarında ağırlaşırken, bir zamanlar ışık olan parıltıyı söndüren bir rutinde günleri tüketirken, fark etmediği bir hırsız gibi zamanını çalarken başka bir tül kalkıyor. Soğuk, net, keskin, benliğin kaybı. Çünkü stoacılık bizi uyarır, diyordu. Gerçek esaret görünür zincirlerden değil, sevgiyle, görevle, korkuyla, kendi ellerimizle ördüğümüz zincirlerden gelir. Ve Mehmet amca, ailenin dansına hapsolmuş, sadece bedenin yorgunluğunu değil, ruhun boşluğunu hissetmeye başlamıştı. Çünkü bağımlılık, diyordu, vazgeçmektir. Kendin olanı başkalarının ihtiyaçlarında eritmektir. Ve bedel, diyordu, yüksektir, senin benliğindir. Aylar akıp geçti ve Mehmet amca artık eskiden olduğu adamı göremiyordu. Ayna kırışıklıklar gösteriyordu ama hikayeler anlatmıyordu. Torunlar çağırıyordu.
Gidiyordu, Elif istiyordu, yapıyordu ve düşünüyordu. Böyle olmalı, sevmek böyle ama stoacılık fısıldar, diyordu. Sınırsız sevgi köleliktir, seçimsiz görev hapistir. Ve orada yıkanmış tabaklar ve anlatılmış hikayeler arasında hissediyordu. Bir parçası kayboluyordu. Ekmediği çiçekler, dinlemediği müzikler, görmediği rüyalar hepsi geride kalıyordu. Çünkü benlik diyordu, alana ihtiyaç duyar, nefese ihtiyaç duyar ve dolu evde başkalarının sıcaklığında Mehmet amca boğuluyordu. Sevgisizlikten değil, kendisizlikten. Bir öğleden sonra küçük Can'ı resim yaparken izlerken gördü, çocuk dünyayı özgür renklerle çiziyordu ve Mehmet amca düşündü, ben ne zaman kendi dünyamı çizmeyi bıraktım, stoacılık der ki, diyordu, doğana uygun yaşa, seninkini onurlandır ve fark etti, çocuklarına yakınlığa bağımlılık evet bir huzurdu ama aynı zamanda bir hırsızdı. Mehmet amcayı yapan şeyleri yavaşça çalan bir hırsız özlem duyuyordu. Sadece geçmişe değil, olabileceği kişiye, atmadığı adımlara, yaşamadığı sessizliklere ve çocuğun kalemi dans ederken, ev akıp giderken başka bir adım parladı. Onun hala olduğu kişinin adına haykıran bir adım. Benliğin kaybı Mehmet amcayı keserken, durmaksızın bağımlılığın dansında eski adamı silerken, onu sevgiyle kendi boşluğu arasında hapsederken başka bir parıltı yükseliyor. Sağlam, net, özgürleştirici, stoacılık konuşuyor. Çünkü Roma'nın bilge insanları diyordu, biliyordu. Gerçek zenginlik etrafındakiler değil, sana ait olandır. Olma özgürlüğü, seçme özgürlüğü, ruhuna uygun yaşama özgürlüğü ve Mehmet amca yakınlığın boğuculuğunda evin gürültüsünü değil içinde haykıran sessizliği duymaya başlamıştı. Çünkü stoacılık diyordu, bizi bırakmaya çağırır. Bizim olanı onurlandırmaya, kontrol ettiğimizde huzuru bulmaya ve fazlasında değil. Düşün ki Seneca ne diyordu, diyordu. Mutluluk başkalarının ellerinde değil, senin ellerinde. Ve Mehmet amca bunu hissediyordu. Her geçen gün görüyordu. Torunların sevgisi tatlıydı. Elif'in gülümsemesi sıcaktı. Ama yetmiyordu çünkü bağımlılık diyordu. Ruhunu teslim etmektir. Başkalarının rüzgarının senin alevini savurmasına izin vermektir ve o hatırlamaya başladı. Yalnız başına yürüdüğü tarlaları, onu sakinleştiren nehrin sesini, izinsiz karar vermenin özgürlüğünü, Stoacılar der ki diyordu. Kaderi kabul et ama sana bağlı olanı şekillendir ve orada görevler ve çağrılar arasında gördü, dolu ev bir hediyeydi ama aynı zamanda bir kafesti ve özgürlük diyordu, eksik olan havaydı.
Bir gece elinde bir bardak suyla otururken gökyüzüne baktı. Yıldızlar hatırlatıcı gibi yanıp sönüyordu. Ve Jung stoacılığa karışarak fısıldıyordu, diyordu, neyi titreştirirsen onu çekersin. Ve Mehmet amca fark etti. Görev titreşirken, teslimiyet titreşirken daha fazla ağırlık, daha fazla kayıp çekiyordu. Ama özgürlük titreşirse, kendisi titreşirse evren yanıt verirdi. Stoacılar der ki, diyordu, bilge hafif yaşar, bilge eğilmez ve orada verandanın sessizliğinde hissetti. Özgürlük bencillik değil, hayattı. Bütün olmanın ilk adımıydı ve yıldızlar parıldarken, rüzgar eserken başka bir yol açılıyordu. Onu kendine çağıran bir yol. Stoacılığın Mehmet amcanın yüreğinde yüksek sesle konuşması, onu yakınlığın ağırlığına karşı özgürlüğe çağırırken, huzurun dışarıdan değil içten geldiğini gösterirken başka bir tül kalkıyor. İnce, yoğun, açığa vuran, sevginin gölgesi, çünkü stoacılar biliyordu, diyordu. Güzel olan bile bağlayabilir, sevgi, beklentilerle yüklendiğinde bağ olur, boğar ve Mehmet amca yıldızlara bakarken görmeye başladı. Sadece verdiklerini değil, ondan beklenenleri. Çünkü sevgi, diyordu, ışıktır ama gölgeleri, diyordu, ağırdır, kimsenin görmediği zincirlerdir. Günler akarken fark ediyordu. Elif söylemiyordu ama gözleri yalvarıyordu. Kal, bak, ol. Torunlar her küçük ihtiyaçla ona koşuyordu ve o gidiyordu. Yapıyordu çünkü sevgi vermektir diye düşünüyordu ama stoacılık fısıldar diyordu. Sonsuz vermek dengeyi kaybetmektir. Söylemeden beklemek sessizlik ekmektir ve Mehmet amca hissediyordu. Beklentiler büyüyordu, söylenmemiş ama canlı, o tamir eden, öğreten, asla dinlenmeyen dedeydi ve fark etmeye başladı. Ailenin sevgisi gerçekti ama bir bedeli vardı. Kimse adını koymadığı bir ağırlık. Çünkü beklemek diyordu, insanca ama boğmak diyordu, özgürü öldürendir. Bir öğleden sonra Can bir hikaye daha istediğinde Mehmet amca durdu. Çocuğa baktı ve gördü, bu sadece sevgi değildi, alışkanlıktı. Onun hep hazır, hep müsait olması alışkanlığı ve stoacılar der ki, diyordu, erdem ortadadır, gerçek sevgi talep etmez, tüketmez. Ve o düşündü, teslimiyet titreştim, görev titreştim ve bunu çektim. Beni silen bir beklenti döngüsü. Mentalizm der ki diyordu, zihninde ektiğin dünyada çiçek açar ve orada torunun isteğiyle Elif'in sessizliği arasında gördü. Sevginin gölgesi onu bağlıyordu. Kasıtlı değil, bekleyişle ve bu ağırlık kendini gösterirken, bunu karşılarken başka bir parıltı yanıyordu. Onu bırakmaya çağıran bir parıltı.
Sevginin gölgesi kendini açığa vururken, Mehmet amcayı söylenmemiş beklentilerin boğucu ağırlığıyla bastırırken, en tatlı bağın bile zincir olabileceğini gösterirken, başka bir parıltı yükseliyor, sıcak, canlı, dönüştürücü, ruhun uyanışı, çünkü stoacılık bizi çağırır diyordu. Bizim olanı yaşamaya, insan yapanı onurlandırmaya ve Mehmet amca başkalarının beklentilerinin boşluğunu hissederken duydu. Evin gürültüsünü değil, İçindeki fısıltıyı, kendisi olmaya, kontrol edemediğini bırakmaya bir çağrı. Çünkü özerklik diyordu, ruhun havasıdır, seni kendine geri getiren adımdır. O öğleden sonra bir hikaye daha isteğine hayır dedikten sonra yalnız oturdu, rüzgar hafif esiyordu ve düşündü, ben daha fazlaydım. Daha fazlam vardı. Stoacılar der ki diyordu, özgürlük seçmektir. Geleni kabul etmek ve gideni bırakmaktır. Ve Mehmet amca gördü, dolu ev onu siliyordu. Elif'in suçuyla değil, torunların suçuyla değil, kendi yüzünden teslimiyet titreştirdiği, bağımlılık ektiği için ve mentalizm fısıldar diyordu. Ne düşünürsen onu çekersin. Ve orada sessizlik ve rüzgar arasında karar verdi. Artık değil, böyle değil, eski bahçeyi, çiçekleri, kendine ait zamanı istiyordu. Çünkü ruh diyordu, onu dinlediğinde uyanır. Sonra Elif'le konuştu. Sesi kararlı ama yumuşak. Kızım, sizi seviyorum ama kendime ihtiyacım var. Ve o dinledi. Gözleri ıslak, kalbi karışık. Ama stoacılık der ki diyordu. Sevgi bağlamaz, bırakır. Ve Mehmet amca hissetti. Bir ağırlık düştü. Bir ışık yükseldi. Kendine ait bir köşe hayal ediyordu. Günün kendisiyle başladığı bir yer. Başkalarıyla değil, çünkü özerklik diyordu. Mesafe değil, dengedir. Seni bütün yapanı titreştirmektir. Ve Elif başını sallarken, rüzgar esmeye devam ederken başka bir yol açılıyordu. Onu eve, kendine götüren bir yol. Ruhun uyanışı Mehmet amcayı yönlendirirken, onu kim olduğunu yeniden ateşleyen özerkliğe çağırırken, beklentilerin ağırlığını bırakıp özgürlüğün havasını solurken başka bir parıltı yükseliyor, sakin, geniş, iyileştirici, dönüşümü getiren denge, çünkü stoacılık bize şunu öğretir diyordu. Sevgi sahip olmak değil, zincir değil, bırakabilen bir vermedir. Ve Mehmet amca kalbi sağlam ve gözleri berrak, bunu yaşamaya başlamıştı. Ortayı bulmayı, sevmenin boğmadığı, var olmanın tüketmediği bir yolu, çünkü gerçek sevgi diyordu. Hafiftir, özgürdür, sen büyüdükçe büyüyendir. Gelen günlerde küçük bir köşe buldu. Boş bir bahçeli sade bir ev, Ve orada sadece çiçek değil, zaman ekti, elleri toprakta, güneş yüzünde ve Elif ile torunlar geldiğinde artık görev değil, seçimdi. Stoacılar der ki, diyordu. Erdem dengededir, kaybolmadan vermekte ve o gördü, ziyaretler kahkahaydı, hikayeydi. Görev değil, küçük Can bir resim göstermek için koştu. Elif oturup hayattan konuştu ve Mehmet amca hissetti. Sevgi değişiyordu, daha saf oluyordu. Çünkü mesafe diyordu, ayırmaz, arındırır. Herkese kendisi olma alanı verir. Ve daha fazlası vardı. O farklı titreşiyordu. Mentalizm der ki diyordu, sen neysen o yankılanır. Ve Mehmet amca fark ediyordu. Kendine bakarak onlara da bakıyordu. Torunlarla geçirilen öğleden sonralar ağırlık değil, hayat doluydu. Elif'le sohbetler aceleye gelmeyen, derin anlardı. Çünkü denge, diyordu, dönüştürür. Sevginin yükünü alır, sadece ışığını bırakır ve o anladı. Bağlamadan sevmek daha çok sevmekti. Boş değil. Bütün bir yerden vermekti. Stoacılar biliyordu diyordu. Huzur kontrol ettiğinden gelir ve orada bahçeyle sarılmalar arasında başka bir adım çiçek açıyordu. Sevginin ne olabileceğini gösteren bir adım. Denge Mehmet amcayı dönüştürürken, bağlamayan ama yükselten bir sevgi örerek, ona ve diğerlerine özgürce nefes alacak alan bırakırken başka bir parıltı yükseliyor. Sıcak, ebedi, aydınlık, yaşayan miras. Çünkü stoacılık bize şunu gösterir, diyordu. Yaşlanmak sadece sonu beklemek değil, dolu dolu yaşamaktır, konuşan izler bırakmaktır. Ve Mehmet amca elleri toprakta, kalbi açık, bunu keşfediyordu. Onurlu yaşlanmak diyordu, örnek olmaktır, kendin olanı titreştirmektir. Özgürlüğün sadece kendine değil, sevdiğin herkese verdiğin en büyük hediye olduğunu göstermektir. Takip eden aylarda o çiçek açtı. Bahçe bir cennete döndü. Çiçekler rüzgarla dans ediyordu ve torunlar geliyordu. İhtiyaçtan değil, isteyerek küçük Can yanına oturuyor. Sadece tohum değil, sabır ekmesini öğreniyordu. Elif bakıyordu ve görüyordu. Her şeyi yapan babayı değil, her şey olan adamı. Stoacılar der ki diyordu, erdem senin mirasındır. Ve Mehmet amca hissediyordu. Kendisi için yaşayarak onlar için de yaşıyordu. Sevgi bir yüke değil, mirasa dönüşüyordu çünkü mentalizm fısıldar diyordu. Neyi titreştirirsen o yankılanır ve o huzur titreştiriyordu, güç titreştiriyordu, saygı çekiyordu, hayat çekiyordu. Ve bir son vardı, günlerin sonu değil, yeni bir bakışın başlangıcı. Elif ilham alarak kendi korkularını bıraktı. Torunlar büyürken sevginin bırakmak olduğunu gördü ve Mehmet amca biliyordu. Onurlu yaşlanmak buydu. Ölmeyen bir bahçe ekmek, yaşlılığın hapis değil, kanat olduğunu göstermek. Stoacılar der ki, diyordu.
Son nefese kadar yaşa ve o yaşıyordu. Güneş yüzünde, rüzgar ellerinde, sevgi göğsünde, ben bendim, ben benim diyen yaşayan bir miras ve çiçekler büyürken, günler akarken gülümsüyordu. Çünkü en büyük hata diyordu, kaybolmaktı ve en büyük doğruluk diyordu, kendini bulmaktı.